Şu herifin tek derdi Seyran'la Ferit olmuş. Görmüyor musun?
Sana inanamıyorum. Sen bu musun gerçekten? Sen niye bu kadar içindesin onların?
Sen saçmalıyorsun. Yazık. Bana yazık ya. Ne bu ya?
Herkese merhaba. Yalı Çapkını dizisinin kırk iki bölümde neler olacak? Dizimizin yeni bölümünde Kaya'nın Seyran'la okul kaydı yaptırmaya gitmesi ve Ferit'in ona yaptığı sürprizi mahvetmesiyle Ferit ve Seyran ilişkisi daha da kötüleşecek. Bölümün ilerleyen dakikalarında Seyran hamile olduğunu öğrenecek. Seyran üniversite ile hamileliği nasıl yürüteceğini düşünürken bebeğin düştüğünü öğrenecek. Ve bebeğin düşme sebebi Kazım'ın Seyran'ı dövmesi olacaktır. Ferit bunu öğrendikten sonra Kazım'ı yalıdan kovacak. İfakat Seyran'a ilaçları vermeye devam edecek. Evet, videomuzun sonuna geldik. Seyran ve Ferit'in mutlu olmasını isteyenler videoyu beğenelim ki sayımızı bilelim.